Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Outlast ikinin birinci bölümüne. Diyorlar ki bu oyun çok korkutucu. Şimdi oynayacağım. Göreceksiniz ne kadar korkutucu. Bana hiçbir şey yapmaz. Ben bunlardan korkmam. Benim ele özelliğim var. Bunlar bana vız gelir gider. Oyuna gitmeden önce like atıp abone olmayı unutma. Gidelim oyuna.
Please, Blake.
Gelelim, ne yapacağız? Görevimiz ne?
I'm scared.
Dur şimdi. Sesler geliyor. Hmm. Hmm.
He's coming.
Ne oldu? Aa. Aa. Burada da var.
Jesus, Blake, are you really sleeping?
Aa.
I'm awake.
Sleeping?
Şşt, iki tane orospu
I'm awake.
You should have slept last night.
çocuğu.
Well, I had to get that hospital footage organized.
Haber. Haberci.
You were calling out some other woman's name.
Haberci burada ne yapıyorsunuz?
What?
İki tane eşşoğlu eşek gelip bu
In your sleep. Jessica, I think. You know a Jessica?
Oh, uh, no, no.
çiftlikte ne yapıyorsunuz?
I mean, I was dreaming about Jessica Gray from when we were kids.
Burası çok korkutucu. Çok korkutucu abi. Çok.
Oh, yeah.
Hmm, diyor ki, diyor ki ben çok korktum.
I, I haven't thought about her in ages.
Hey, we're crossing into reservation land now.
Ne yapayım, çok korktum.
You said I'm looking for some sort of factory?
Hmm, gidelim oyuna.
Yeah.
We can look, but there's nothing out here.
Oo, bu ne güzel helikopter.
All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry.
Orman mı orası?
If you say so, man, you bought the time.
Ha.
We should record an intro while we're up here.
Şimdi ne olacak?
Production value?
Hmm.
Sure.
Bu benim kadınım mı? Muhtemelen.
Can't work my diaphragm with this thing on.
Aa, bana kamera verdi.
Audio's gonna be crap. We'll have to. Whoa!
Aa, ne oldu?
The fuck?
Fuck! Sorry about that.
Abi ses çok az.
Left panel's a little soft, but uh, well, we're good.
Allah sizin belanızı versin hepinize.
Oh, that was exciting. Get as much of the landscape behind me as you can.
Ben bilmiyorum.
You got me?
Yeah, we're good.
Ha.
Hum, hum. Red leather, yellow leather, red leather, yellow leather.
Anla sen bana kalsın.
Have a soup pie, have a soup pie.
Hmm, Allah senin belanı.
Okay.
Hmm.
Six and a half hours later.
Near. Oh!
Seçtim.
We lost the engine. Fuck! Fuck!
Ne oldu amına? Kadını gibi kadını kadını. Mayday, Mayday, biz ölüyoruz şimdi. Mayday, Allah sizin hepinizin belanızı versin. Mayday. Ne oldu? Evet. Outlast iki birinci bölümüne hoş geldiniz. Onu önceden söyledim ama şimdi istedim. Çok güzel bir havalı giriş yapamadı, yaptım ama.
Hı. Burası neresi? Okul mu? Şimdi ben okulda ne yap okuyacağım? Ne yapacağım? Çok karanlık abi. Aa, o ne? Bu ne? İki. Ee, üç tane öğrenci, bir kız, bir erkek. Bunlar ne? Bunlar bunu. Adı Jessica. Jessica. Ha. Adı Jessica mı? Bu da Mesih'tir. Mesih. Evet. Mesih. Bakayım. Hocam mı? Hocam. Dur. Güzel hocam benim. Nereye gidiyorsun? Aa. The Amerika'nın haritası çok güzel abi. Chicago nerede? Chicago orada. Ha. Ben ne yapayım Chicago'ya? Gideceğim oraya. Evet. Abi bunların da hamısı Aman ne gerek var. Ne güzel musluk. Hmm, kitap, defter, bandaj. Cam. Ne oldu abi? Dur. Sıkı güzel. Ha o ne? Ne ne?
We're not alone here.
Ne? Diyor ki ben öldüm. Ne diyor abi? Aa, şimdi başlıyor oyun. Muhtemelen o bizim hayat. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Aa. Helikopterin kapısı mı? Bu da kamera, kamera ver bana abi. Kameramı izle. Aa. Helikopter orada.
Lynn?
Ne?
Lynn!
Ne? Kadın ölmüş şu an. Kadın ölmüş. Burası neresi? Şimdi nereye gideceğim abi? Dur şimdi ışık. Işıkı nereden yandıracağım ben? Bu taş mı? Ha taş. Aa, yavaş yavaş. Ha, şöyle şey. Dellenme. Aman. Öldün mü? Yok hayır. Şöyle eşek ölür mü? Şimdi nereye gideceğim? Aa bura. Aa. Yavaşça yavaşça gidiyorum. Ha, atla. Atladım. Abi. Düşmüştüm. Git git.
Ne? Bunun da videosunu çekelim. Helikopter, helikopterimiz pok olmuş. Tabii. Ne yapalım şimdi bunu?
She wasn't there.
Hmm, çok güzel.
Lynn's body wasn't in the wreckage. She could still be alive.
Ben de çok korkuyorum abi. Hmm, çok güzel.
Oh, shit.
Ne olmuş?
Jesus. Is...
Abi.
No, there's no bodies.
Şimdi korkacağız abi biz.
She's not in here. Lynn!
Ne?
Lynn!
Len. Amına koyayım, bunun da düz adını söyleyemedim. Eşşoğlu eşek. Kadınımın adı ne? Nereye gideceğim abi? Hiç hiçbir şey görüşmüyor. Çok karanlık. Ha, F. F ne? Aa, ışık yandı. Hmm. Şu. Aa, dur. Ha, yandı. Burası neresi? Ateş mi? Aa, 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 aa! Nereye gittim amına koyayım? Çukura düştüm. Allah sizin belanızı versin. Çukur orada nasıl? Görüyorum seni. Dur şimdi. Orası çukur. Çukur ne abi? Aa. Aa.
<gasps>
Ey, ey, ne oldu?
Oh, fuck me!
Ne oldu? O ne?
Fuck, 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 fuck!
Eşşoğlu eşek.
That did not happen in the crash!
Abi orası neresi? Aa, aa, bağırsağı çıkmış.
Fuck this.
Vallahi şimdi kusacağım ha.
Lynn.
O ne abi? Ağzı. Ağzında ne var? Allah sizin belanızı versin. Kocaman adamlarsınız. Bu yaptığınız iş mi? Elbiselerini de yandırın lan. Gidelim görelim. Bir bok yiyecek burada. Koş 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 abi. Koş koş koş. Alt ne? Alt. Nerede? Nerede alt? O ne lan? Ha. Bu ne? Delleniyor. Altı var ha. Hmm. Aa. Elbisem kirlenmiş. Pok olmuş. Aa. Dur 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 dur. Şöyle eşek. Aa, buranın videosunu çekiyorum.
The town. Oh, thank God.
Burada ne var ha?
I thought miles from anything.
Burada ne var ne var güzelim. Aa, abi çiftlik. Çiftlik. Yavaş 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 git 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 git. Dur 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 şimdi. Rüzgar esti. Esti. Hiçbir şey söyleyeyim abi. Aa, aa. Ne oldu o ne? Ne?
Hello?
Aşağı eşek çalma.
I'm lost.
Gidelim. Aç git abi, aç git. Ha, kitli. Kitli amına. Abi o ne? Herkese. Allah sizin belanızı. Şimdi nereye gideceğim? Burası kilitli. Gidelim artık. Git git. Koş koş koş. Gitme koş. Aa, yavaş dur. Eşşoğlu eşek. Yürü koşma. Uzanalım. Ne çıkaracak götümüz ki? Bak. Ha, git ki. Ee, bunun içerisinde ne var? Hiçbir şey yok.
Is anybody there?
Evet. Biri gördü abi.
Please.
Biri gördü. Biri gördü. Biri gördü. Biri gördü bizi. Yavaş yana yavaş yana. Yavaş. İçeri. Burası neresi? Kimse var mı?
Hey.
Aman. Aa, hiçbir şey olmamış.
Hey, man.
Bu ne?
Oh, shit.
Bakalım. Bakalım.
Oh, shit, you're...
My dear sweet um, I can.
This just happened.
Benim güzel arkadaşım. Um, siktir abi, bunu da bunu mu okuyacağım? Ha, pil nerede abi? Pilim yok. Pilim kötülüyor. Pilim. Aa, pil pil. Pil pil amına. Pil pil. Pili tabına değişiyoruz. Daha bir şey yok burada. Ha, buranı aç. Ha, amına. Git git abi git. Amına amına git git git. Eşşoğlu eşek git git. Delilendirdim biri. Git. Aç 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 aç. Allah senin belanı versin. Git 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 git. O kimdi? Gizli. Hiçbir şey yok. Allah'ım çok şükür. Evet.
Who's...
Hani? Ha? Ne olmuş? Abi çok korkuyorum. Şimdi burada pil var mı? Ne oldu? Ne oldu? Atma. Atın da amına sokmuş da. Git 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 git. Dur. Kapı dellenme amına koyayım senin ha. Ha ne? Pilin de bitti. Ay pilin de amına soksun eşekli. Aa. Git git. Gir içeri. Çıkma. Eşşoğlu eşek çıkma. Ses geliyor. Sesi duyuyor musunuz? Birinin götüne bir şey sokuldu. Abi çok korkutucu. Ben poh yedim dedim. Ayak sesi, ayak sesi, ayak sesi geliyor.
Şimdi bizi burada götümüzü sikerler.
Two hours later.
Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık şöyle çık çık. Yavaş yavaş. Yavaş dellenme şöyle eşek. Nereye gidiyorum abi ben? Hiçbir şey göremiyorum. Gidelim içeri. Git. Buranı aç. Amına koyayım buranı aç. Amına. Allah sizin belanızı versin. Vallahi şimdi kalp krizi geçireceğim ha. Hiçbir şey söyleyemiyorum. Pil pil pil. Pil yok mu? Pil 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 pil. Pil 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 pil. Bu ne? Ve şöyle eşek kim? Buna tapıyorum ama. Pil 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 pil. Pil de yok. Allah sizin belanızı versin hepinizin de. Pil verir misin bana? Kapını aç abi, çok korkutucu. Rastı git. Buranın da amanın da. Git abi git git git. Burası da kilitli. Kilitlemişler orospu çocukları. Burası. Aa! Yol buldum. Git git abi git git. Yavaşladan gidelim ormana. Karşı git koş abi koş gitme koş. Koşma şöyle şey şimdi bizi burada götürürüz sikerler. O ne o ne o ne? O ne sesiydi? Koş abi çok korkutucu oldu koş.
Satanas inibicante. Satan.
Amına koyayım.
Something.
Gelecek yer mi buldum?
God.
Burası neresi? Tuvalet. Muhtemelen burası çökmüş. O ne? Çok korkutucu oldu abi. Bu ne, bir not mu? Not oku. Diyor ki um, <clears throat> midwife um, Lament. The babe is coming. <clears throat> Ready the knife. Diyor ki benim çocuğum e, başladı bıçakına kendini götüne sokma. Ve e, dur. Bebeğim götünden saplandı. Eşşoğlu eşekler bizim bebeğimi siktiler. Aa, burada video çekiyor.
What in...
Burası neresi abi? Oo, cesetler. Ne cesedi? Adam cesedi mi? Bu ne? Oo, bir çok korkutucu oldu bu. Dur şimdi, dur şimdi.
God.
Dur şimdi. Aa, bebek. Bebek cesedi. Allah sizin belanızı versin. Orospu çocukları. Burası neresi?
Ha, pilin de biteceği zamanı buldum. Atma. At güzel at. Git git git, durma git. Abi bir tane pil. Allah'ı severseniz bir tane pil. Pil derdine düşmüşüm amına. Si, sine bas amına koyayım seni. Ha, git git git. Ha, kameramı koyalım yere. Git abi, koş koş, gitme koş. Burası neresi ya? Bir tane pil olursa çok güzel olur ama yok. O ne sesi abi? Koş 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 koş. Koş. Çok korkutucu sesler geliyor. Biliyorum ki ben götten korkuyorum. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı değiştir. Allah senin belanı versin. Bu ne? Ne derisi? Burada hiçbir şey yok. Hiç yarrağım da bu yok burada. Ne? Ne? Ne oldu? Ne oldu? O sesler geliyor. <laughs> Aman o ne? O ne? Aman aman o ne? Nereye gittim ben? Git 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 git. Tutarsa bizi siker. Koş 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 koş. Fake attım bilesine. Koş koş. Yere gideceğim ben. Şimdi sikim seni. Aa, aa. Dönmez. Aa, aa, aç aç. Aman Allah sizin belanızı. Git abi git. Şimdi nereye gideceğim ben? Vallahi şimdi korkacağım ha. Dur otur burada. Görmez beni o. Dur. Yavaş. Ne oldu? Ne oldu? Aa. Ne yapıyorum? Ne oldu? Outlast'ın yapımcısı Allah sizin belanızı versin. Bu kadar korkunç olur mu bu oyun? Git abi git buraya. Gidelim. Buranı öt. Öt. Allah buranın da belasını versin. Pil var mı? Güzel abim pil var mı? Pil olmasa ben korkarım. Ha pil. Hmm. Çok korkuyorum abi. Çok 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 korkuyorum. Allah sizin belanızı versin. Illuminati adamları. Neye tapıyorsunuz? Eşşoğlu eşekler. Ses geliyor mu? Korkuyorum abi, açamıyorum. Abi bu videonu istiyorum ki burada bitireyim. Bölüm ikiye konuşamıyorum. Bölüm ikiye saklayayım ve bölüm iki, iki bölüm ikiye kalsın. Bölüm ikide çok bir şeyler bizi bekliyor. Çok korkutucu bir şeyler.
Bu oyunun devamı gelme, gelmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.